Selamünaleyküm Ali Ustam. Bana bol acılı bir dürüm yapar mısın?
Aleykümselam abi. Bol acılı değil mi abi? Hemen hazırlıyorum.
Aynen bol acılı abi. Hemen hazırla abi. 2 dakikaya geliyorum ben.
Kolay gelsin Ali Usta. Bana bol acısı bir dürüm yapar mısın abi?
Sağ ol abi. Abi sen sakla. Acılı değil miydi bu? Acısız. Tamam, acısız olsun.
Ali Usta bak kesinlikle acısı oluyor. Geçen de acılı vermişim bak. Sana özellikle ilettim. Araba çekip geliyorum abi.
Tamam abi tamam, ben acısız yapıyorum zaten. Hiç acı olmayacak.
Ali Ustam bol acılı dürüm hazır mı benim ya?
Abi acı, abi sen ne çabuk tıraş oldun, ne oluyor ben anlamadım. Acısız değil miydi abi bu? Acılı mıydı abi? Acılı yapıyorum ben, hemen yapıyorum abi.
Ali Ustam oğlum özellikle söyledim abi acılı olsun diye. Yani senin acın için geliyorum ben. Arabayı zaten yola bıraktım. Bak abi hemen geliyorum lütfen bak gözünü seveyim. Acıyı bas abi. Geliyorum hemen ben.
Abi acısı dürüm hazırım benim ya.
Abi senin yeni abi acısız acılı abi acısız mıydı? Ben hemen yapıyorum ben acısızı.
Ali Usta tabii ki acısız ya. Bak acil işimiz var abi. Arabayı park ettik geldik. Hadi abi. Aciliz abi.
Tamam abi, kusura bakma, ben hazırlıyorum abi. Ne oluyor arkadaş gece gece ya?
Ali Usta acılı dürüm hazır mı? Hemen alayım abi.
Ali Usta acısı dürüm hazır mı? Ben de alayım abi.
Abi dürümler hazır mı abi?
Abi dürüm. Abi.
Bu da hazırlamamış ya. Daha hazır değil mi bizim çiğ köfteler? Bırak ya. Bırak.
Abi bu daha bırak yani kalsın Ali Ustam. Biz gidelim şöyle bir waffle yiyelim. Tatlı tatlıya gider ya. Bu daha hazırlama. Bir saattir bekliyoruz zaten.
Hadi gidelim abi.
Gidelim abi.
Daha başıma neler gelecek bu gidişle.